eTwinning sayesinde daha sosyal oldum, yeni şeyler keşfettim.
Bu eTwinning projesi sayesinde çocuğum çevreye daha duyarlı ve bilinçli olmaya başladı.
eTwinning projesi sayesinde değerlerimizi öğrendim ve bunları günlük hayatımda kullanıyorum.
Çocuğum eTwinning projesinde yer aldığı için paylaşımcı ve sorumluluk sahibi bir çocuk oldu.
eTwinning projesi sayesinde oğlum sorumluluklarını yerine getirmeye başladı. Özellikle okuma becerisi arttı, yazma konusunda istekli hale geldi. Ayrıca evimizde değerleri uygular hale geldik.
eTwinning projesi sayesinde düşüncelerimi daha rahat ifade etmeye başladım ve özgüven kazandım.
eTwinning sayesinde çok güzel hikaye yazıyorum.
eTwinning sayesinde çocuğum özgüvenli ve daha başarılı oldu.
eTwinning sayesinde çok fazla teknolojik araç tanıdım.
eTwinning sayesinde kızım disiplinli çalışmayı, sorumluluklarını yerine getirmeyi ve değerlerimizi çok iyi benimsedi.
Bu proje sayesinde kitap okumam, yazı yazmam daha çok gelişti. Bu yüzden bu projeyi çok sevdim.
Bu proje kızıma birçok değişiklikler fark ettirdi bana. Kitap okuyor, yazı yazması, her şeyde daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Büyük bir destek oldu bu proje kızıma. İyi ki projeye girmiş, iyi ki projeyi tavsiye etmişler.
Sayesinde çocuğum okulun sınırlarını aşarak farklı kültürler, yepyeni arkadaşlar edindi. Bu sayede yeni kültürler tanıştı, değerlerimizi hayatına yansıttı.
İyi ki varsın eTwinning. Senin sayende M E P iki araçlarını kullanmayı öğrendim. Bu sayede eğlenceli resimler ve videolar yaparak çok eğlendim.
eTwinning projesi sayesinde değerlerimiz ile ilgili çok güzel hikayeler yazdım. Teşekkürler eTwinning.
Sayesinde hem çocuklarım hem öğrendi hem eğlendi.
eTwinning projesi sayesinde hayal gücüm genişledi. Değerlerimize değindikçe davranışlarım düzeldi. Web iki araçlarını kullanmayı öğrendim.
eTwinning projesi sayesinde oğlumun toplumsal bakış açısı çok değişti. Arkadaşlarına ve kardeşlerine karşı değerlerin ne kadar önemli olduğunu anlayarak davranmaya başladı. Ee, tek başına sorumluluklarını yapabileceğini fark etti. Biz de bu projeye katıldığı için ve oğluma kattığı değerler için çok mutluyuz.
Merhabalar. eTwinning ile bizi biz yapan öz değerlerimiz hakkında farkındalık oluşturmasını Değerlerim Hikayemle Değerleniyor projesinin en önemli çıktısı olarak görüyorum.
Merhabalar, ben bu projede olduğum için çok mutluyum. Bu proje sayesinde değerlerimi daha iyi anladım ve birçok arkadaşla tanıştım.